Arkadaşlar, bugün sizlere ilk videomu paylaşıyorum. Haydi gelin başlayalım. Önce hesabımdan bahsetmek istiyorum. 225 elmasım var. 675.150 altınım var. Seviyem 19. İsmim ve kodum. İsmim Zeynep, kodum 7576 82. Size günlük seviyem kaç? 217. Sıralamada birinciyim. Ve size kulübümü tanıttıktan sonrasına evimi gezeceğim. Heyecandan konuşamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kulübümün ismi Manifest Zok'ta 77. 6 üye var. Bu kişiler. Çıkalım. Şimdi evimi gezdireceğim arkadaşlar. Bu benim ilk videom olduğu için o kadar heyecanlıyım ki kelimeleri karıştırabiliyorum. Özür dilerim. Buraya gelince birisi sizi karşılıyor. Çok tatlı değil mi sizce? Bence güzel. Böyle bir yer koydum. Arkadaşlar, bu da benim ilk takipçim. Böyle. Burada balık var. Böyle. Ve buraya girince de lavabo. Şöyle. Çıkamadım. Heh, çıkmışım. Şuraya giriyoruz. Burası da mutfak. Böyle. Buraya gelince dediğim gibi böyle bir televizyon ünitesi var. Vantilatör var. Kanepe var. Televizyon var. Buraya gelince arkadaşlar burada oyun alanı var. Bilgisayar, yani bilgisayar oyunu alanı. Kitaplık var. Burada televizyon izlemek isteyince gelip izleyebiliyoruz. <laughs> Burada içecek içmek için bir masa ve içecek reyonu. Burası da yatak odası arkadaşlar. Bu ışık. Böyle yapmaya çalıştım. Bence elde ettiğim kadar yapabilmişim. Tablo var. Burada balık var. Balık böyle. Üst kata çıkınca da yine takipçimle benim fotoğrafım. İlk buluştuğum takipçim oydu. Burası arkadaşlar boş kaldığı için ben de bunu koydum. Bundan bende en az 27 tane var. Öyle diyelim, 30 tane de olabilir. Burası böyle kitaplık var. Havuç var. Havuç yiyebiliyoruz buradan. Çok tatlı. Burada yine halıları tablo olarak yaptım. Bence mantıklı bir şey. Burada giyim odası ve makyaj odası var. Yine tablo var orada. Burada hayvanımı besleyebiliyorsun. Şunu basıp ondan sonra buna basıyorum ve çok güzel olmadı mı? Neyse.
Üst kata çıkınca arkadaşlar burası da böyle. Burası boş kaldığı için ben de böyle değerlendirmek istedim ve böyle yapabildim. Burası da hayvan besleme yeri dediğim gibi. Diğer iki üst kata çıkınca da üst katta da böyle var. Burası da boş kaldı. Diyelim böyle boş zamanlarınızda buraya gelip bir şeyler yapın. Şöyle zıplıyoruz. Diyelim öyle bir şeyler. Burası da yine aynı şekilde boş kaldığı için böyle doldurdum. Ve şimdi dışarıya çıkalım. Şimdi arkadaşlar size petlerimi göstereceğim. Petlerim az olduğu için lütfen dalga geçmeyin. Böyle 80 tane petim var. Lütfen dalga geçmeyin. Biriktiremiyorum arkadaşlar. Çok fazla takas yapmadığım için insanlarla. Eşek var arkadaşlar, bende eşek. Bunu koleksiyon yapmaya çalışıyorum ama bir türlü yapamıyorum. Böyle. Birlik ayıcığım ve Wolf ayıcığı var. Arkadaşlar şurada şu admin bina. Bunları arkadaşlar komple bir katman çıkardıktan sonra buraya bir kutu geliyor. Sürpriz kutu. İçinden 50 elmas çıkıyor ve Hande yılanı çıkıyor. Hande yılanı da böyle. Belki çoğunluğunuz yapmışsınızdır ve çıkmıştır. Şu Hande yılanı. Bir dakika. Hande yılanı böyle bir şey. Bence güzel gözüküyor. Ama ben 5. seviye yapmadım. İşte burayı hallettikten sonrasında böyle dans ediyorlar. Çok güzel bence. Evet, bu kadardı. Şimdi Fashion Star oynayalım. PKX'deki böyle oynamak için oyun Fashion Star'ı ben çok seviyorum, oynuyorum. Bakalım bu sefer kaç altın verecek. Allah! 730 altın veriyor. Arkadaşlar bu benim ilk videom olduğu için böyle biraz kısa yapacağım. Diğer videolarım da kısa olacak. Çünkü uzun süre yapınca yani telefon numarası falan istiyor. O yüzden onları veremiyorum. Videolarım kısa oluyor. Özür dilerim. Ve telefon numaramı veremem. Benim telefonum var. Şu anki elimdeki benim telefonum. Ama hattı yok. Hattı anca 6. sınıf olunca yaparım. Sabah uyanınca anlık benim tripler. Neyse şimdi şuraya gidip ten rengimizi güzelleştirmemiz gerek. Dediğim gibi arkadaşlar o yüzden videolarımız biraz kısa olacak. Özür dilerim. Yine arkadaşlar ben şuraya gidip hep aynı kıyafetleri seçiyorum.
Ya yapacak bir çare yok. Güzel bir kıyafet bulamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videomda yine aynı şekilde bu oyunda oynayacağız. Mesela diyelim bu kızı seçiyorum. Bu kızın taktiklerini yapacağım. Yani giydiği kıyafetleri ben de yapacağım. Giyeceğim. Bana kızana kadar, sinirlenene kadar ben devam edeceğim. Şimdi 95 saniye var. Geri sayıdayız şu an. Çok saçma kıyafet giydim. Değiştirmek istiyorum. Arkadaşlar böyle oldu mu? Bence oldu. Parıltılı dediği için saçımı parıltı yapacağım. Saç reyonu nerede? Burada. Yok bu değilmiş. Buymuş. Ve şimdi gidiyorum. Saçımı parıltacağım. Hani kıyafetlerimi parıltamıyorum. Bari saçımı yapayım değil mi arkadaşlar? Ve şapka reyonuna gidip şunu takacağım. Bu da parıltı yani değil mi? Parıltıyor. Bence çok güzel oldu. Elimden geldiğince böyle bir kombin yaptım. Bence güzel olmuş. Arkadaşlar bu arada etkinlik biletinden 3. etkinliğe biletini alınca böyle şey çıkıyor. Çok güzel değil mi? Neyse. Bunlar niye kombin yapmıyor? Acaba kıyafet seçiminde yani bakınca bunlar da çıkacak mı? Çıkacak herhalde. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hatırlıyor musunuz eskiden bir şarkı vardı. Dans etmem gerekiyor oğlum, dans etmem gerekiyor oğlum diye bir şarkı vardı. Bu arada danslarımı göstereyim. Böyle bir şeyler var. Böyle. Saniyem kalmadı arkadaşlar. Son 1-0. <laughs> Tam göstereceğim yerde saniye bitti. Bence çok parıltılı olmuş. 3 veriyorum, 4 veriyorum ya da. Bence güzel olmuş ama kıyafetler biraz sanki çok fazla gold durmuş gibi. Bu ne? Bu şekil çıktılar. Çok saçma bence. Bir bile vermek istemiyorum ama yine yapacak bir çare yok. Şimdi sıra bana gelen kadar sessiz kalacağım. Aha sıra bana geldi. Böyle yapıyorum arkadaşlar. Bakalım kaç puan verirler. İnşallah yüksek verirler de ben kazanırım. Diğerleri de bu çok parıltılı değil de ama yine verelim. 3 puan veriyorum.
Aynı şekilde benimki gibi kalp attı. Ayıcık lütfen yazması biraz çok saçmaydı. Ayıcık lütfen. Ya arkadaşlar, böyle dilenmeyin ya. Yazık değil mi? Ayıcık lütfen ne alaka? Buna bir puan veriyorum. Yani çok saçmaydı. Ayıcık lütfen. Neyse, bunu boş verin. Kazananları seçiliyor. Bakalım, inşallah ben seçilmişimdir. Lütfen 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 lütfen. Wow, bu ne? 4 puan vermişim. Bu arada 4 puan verenlere Allah razı olsun. Kim kazanırsa kazansın. Önemli olan eğlenmek. Değil mi arkadaşlar yani? Eğlenmek daha güzel bence. 730 altın aldım. Az önceki dediğim şu emoji var ya. Şuradan aldım. Ay, elim çarptı, pardon. Etkinlik biletinden üçüncüye gelince arkadaşlar görüyorsunuz şu emoji. İşte ondan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok fazla video atamıyorum. Özür dilerim. Arada sırada atabilirim. Hem tatil olduğu için bazen atabilirim eğer müsait olursam. Tabi ders çalıştığım için çok fazla atamıyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.